Ben olabildiğince kısa tutacağım. Zaten teknik bir hususu ifade etmeye çalışacağım. Kirlilik ve ekonominin kesiştiği yerden bir iki husus ifade edeceğim. Gerçi şimdiye kadar yapılan konuşmalarla ilgili olarak söylemeyi düşündüğüm birçok şey vardı ama ben artık onlara girersem belki bazı hususları başa döndürmek gibi bir yanlış olacak. O yüzden dediğim gibi kirlilik ve ekonomi. Şimdi bu konuyu da dışsallıklar diye iktisat teorisinde bir konu var. Onunla ilgili olarak açıklayacağım. Orada da özel maliyet ve sosyal maliyet kavramlarını öne çıkararak bahsedeceğim. Keşke hocam gibi ben de slaytla gösterebilseydim. Çok daha kolay anlaşılacağını düşünüyorum. Ama her neyse. Şimdi <clears throat> önce kısaca dışsallık nedir bir ondan bahsedeyim. Sonra dediğim gibi özel maliyet, sosyal maliyet ve sonucu da sizlere kısaca ifade edeyim. Dışsallık deyince şunu ifade ediyoruz. Herhangi bir ürünün üretilmesi esnasındaki pozitif veya negatif dışarıdan etkilere dışsallık diyoruz. Şöyle ifade edecek olursak, pozitif dışsallığa bir örnek verecek olursak, siz efendim bir iş yeri açıyorsunuz. Açtığınız iş yerinin yanında işte bir başka firma tarafından getirilmiş elektrik var, su var, yol var. Eğer sizin açtığınız iş yeri bu imkan olmasaydı, yani diğer iş yeri veya iş yerlerinin getirdiği elektrik, su, yol olmasaydı muhtemelen onları siz yapacaktınız. Ama bunlara katlanmadan hazır buluyorsunuz ya. Bu bir pozitif dışsallık. Peki negatif dışsallığa gelince, negatif dışsallık da herhangi bir üretimi gerçekleştiren üreticinin dahli olmadan dışarıdakilerin kendisine verdiği zararlar ya da maliyet artırıcı unsurlar olarak onları da nitelendiriyoruz. Bu çok teknik oldu belki ama ben bunu bu gölün kirliliğiyle ilgili hususa bağlayacağım. Şimdi onu da şöyle düşünelim. Mesela şu caddede efendim işte iş yeri yapılmaya başlandığını düşünelim. Önce 3 firma, 10 firma, 20 firma, 50 Firma varken efendim buradaki imkanlar her türlü imkan, işte altyapı, buraya işte bir takım sunumlar yapan, yani bu firmaların ihtiyaç duyduğu mal ve hizmetleri sunanların buradakilere yettiğini düşünelim. Sonra düşünelim ki buranın kapasitesi 80-120 tane firma olsa artık o yeni gelen firmalar daha önceki firmaların nesini artırmış olacak, maliyetini. Neden? Elektrik yetmemeye başlayacak, su yetmemeye başlayacak veya sizin kalifiye işçilerinizi diğer yeni gelenler çalacak, tabiri mazur görün. İşte bunlara da negatif dışsallık diyoruz. Şimdi diğer iki kavramdan da bahsederek sonuca bağlayacağım. Bir özel maliyet, diğeri de sosyal maliyet diye iki kavram daha. Özel maliyet şu. Söz gelimi siz şu suyu şişeleyip pazara sunarken katlandığınız maliyetler var. Nedir? İşte eğer bu suyun çıktığı kaynağa para ödeniyorsa, kira ödeniyorsa o. İşte bu suyun şişelenmesi için gerekli bu kap. Ondan sonra işte bunun şehre kadar ulaştırılması için gereken maliyetler artı işte bu firmayı işletmek için o işletmeyi işleten kişinin efendim yaptığı yatırımdan yıllık elde etmek istediği kar, ki biz ona normal kar diyoruz. Şimdi bu yılda da söz gelimi 100 tane bundan üretildiğini düşünelim. Bütün maliyetleri bunun üstüne eklediğimizde efendim yıllık maliyet 120 liraysa işte bütün bunlar 100 üstünden hareket etmekte fayda var kolay anlaşılması açısından. 1.20, 1 lira 20 kuruşa bu mal ediliyor. Kime? Tüketiciye geldiğini düşünelim. İşte bu arada bu suyu siz üretirken çeşitli vesilelerle etrafa zarar veriyorsanız o bunun maliyetinin içine girmiyor. Ona işte biz bunun etrafa verilen zarar ve maliyetin içine girmeyen o maliyete biz sosyal maliyet diyoruz. İsterseniz ben öğrencilerime bu konuyu anlatırken bu Isparta'nın girişindeki çimento fabrikası var ya, onu örnek vererek anlattığımı şimdi hatırladım. Şimdi orada bir çimento üretiliyor. Çimento üretilirken bütün girdiler, işte ne kullanılıyorsa paketlenip işte tıra yüklenene kadar söz gelimi bir maliyet var. Peki başka hangi maliyet var? O bacadan çıkan ve bütün etrafı toza batırarak çevreye verdiği ve çevrede üretilen ürünlerin değeri kadar bir de sosyal maliyet var. İşte o sosyal maliyetin de ne olması gerekiyor?
O özel maliyet diye malın üretimi esnasında ortaya çıkan maliyetlerin üstüne birim başına, mesela çimento torbası başına o bütün o sosyal maliyet dediğimizin birim başına ilave edilmesi lazım çimento torbasının üstüne ki gerçek maliyet ortaya çıkmış olsun. İşte bütün bu söylediklerimi toparlayacak olursak ve bunu gölün kirlenmesi ve efendim bu maliyetin ya da negatif dışsallığın karşılanması meselesiyle ilgili olarak neler düşünülür? Şunlar düşünülmeli. Efendim göl kirlendi. Kim kirletti? İşte Senirkent. Ben Senirkentliyim ya, hadi onları daha suçlu bulalım. Zaten Isparta tarafının çok bir şeyi olmadığı ifade edildi. Şimdi evet, bütün o ovada kullanılan pestisitler mi dediniz hocam?
Pestisit, zirai ilaçlar.
Evet, zirai ilaçlar. Hepsi göle geliyor. Veyahut da işte biraz önce ekmeklerden bahsettiniz, içi beton dolu. Veyahut da işte kurşunlar.
Kurşunlar hocam, ağır metaller.
Bakın
Göl tabanı kurşun dolu. Sedimanların içerisinde kurşun var.
gölü kirleten bu türlü ne varsa, efendim gölden ne tutuyorsunuz? Kerevit tutuyorsunuz, balık tutuyorsunuz veya içme suyu olarak kullanıyorsunuz. İşte o kirletenler bu kirletme oranında ürettikleri birim başına bir bedel ödemeliler.
Kirleten öder diyor.
Evet, kirleten öder.
O prensip çevre mevzuatında var hocam.
Şimdi bakın şimdi ben tabii
Kirleten öder prensibi. Ama uygulanmıyor. Uygulanmıyor.
şimdi bakın burada benim ifade etmeye çalıştığım husus şu. Sayın Vekilimin ifade ettiği gibi Türkiye toplumu göz önünde bulundurularak bunun sadece devletten beklenmeyip toplumun burada katkıda bulunması gereği inşallah o günleri görürüz. Çünkü bu yetişmiş insan gücüyle doğru orantılı bir şey. Bilinçli insan, bilinçli toplumla mümkün olacak bir şey. Şimdi burada bütün mesele bu kirliliğe sebep olan kişilerin, işte kirleten öder diye hocam daha bir kestirmeden ifade etti. Bunun tahsil edilmesi. Nasıl tahsil edileceği meselesiyle ilgili kafa yormak zorundayız. Elbette bunlar ilk defa keşfedilecek şeyler değil. Bununla ilgili bir takım yöntemler var. Ancak ben şimdi onlara girerek konuşmamı uzatmak istemiyorum. Peki ne olabilir? Burada öncelikle vergi düşünülebilir. Peki bu vergi devletin kasasına gidecek olursa oraya nasıl tahsil edilecek? O takdirde emlak vergisi gibi etraftaki belediyelere bu vergiler tahsis edilmek suretiyle yapılabilir.
Onun yanında tabii şöyle denebilir, yani nasıl kontrol edeceğiz? Ya söz gelimi 10 ton kiraz elde eden bir kişi, bunun birim maliyetleri maliyet muhasebecileri tarafından kolayca hesaplanır. Efendim 10 ton kiraz satan bir kişi, 20 ton elma satan bir kişi, bunlar karşılığında kirliliğe sebep oldukları oranda vergiye tabi tutulmak suretiyle, bu vergiler bir kalemde bir yerde toplanmak suretiyle hocamın bahsettiği denizler temizleniyor diyor çamurları. Bu tür işte temizleyici araçların oraya getirilmesi, kullanılması ile bu mümkün olabilir. Ben burada bunu bu kadarıyla keseceğim çünkü bu konuda daha uzun sürecek bir takım hususlar var ama ben maksadımı ifade edebildiğimi düşünüyorum. Bu konuda diğer bir yolda hocalarım ifade ettiler, sayın vekilimiz de ifade ettiler. İşte bir takım kullanılan, yani o gölü kirleten şeylerin yasaklanması hususu o zaten dile getirildi. Eğer her şeye rağmen buna mani olamıyor da kirletmeye devam ediyor isek, o takdirde kirletenlerin ödemesini sağlama konusunda işte devlet ve vekilimizin temennisi doğrusunda, ki ben farklı düşünmüyorum. O olgun, yetişkin, bilinçli insan dediğimiz insanın da mutlaka kendine zarar veren şeylerle ilgili gerekli hassasiyeti sağlayarak sağlıklı, konforlu bir hayat yaşama hususunda gelecek nesillere değil kendimize iyilik etmek durumundayız. Bu bizim için bir zorunluluk ve mecburiyet. Hepinize çok teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Hasan hocamıza teşekkür ediyoruz.
Hakikaten yani 15 dakikada güzel tane konuşuyor. Pişmiş. Çok güzel özetledin yani. Çok vallahi ağzına sağlık.
Yalnız ara verirseniz dağılırsınız. Bence ara vermeden bitirelim.